Gebze E beş karayolunda seyir halindeki bir kamyondan düşen havalandırma kapağı kazayı da beraberinde getirdi efendim. Öndeki araç kapağı çarpmamak için durdu. Peş peşe toplam sekiz araç birbirine girdi. Kazalarda biri ağır, çok sayıda kişi yaralandı.
Nereden ne koptu hocam?
Akıl almaz ihmal can pazarını da beraberinde getirdi. Zincirleme kazada biri ağır, çok sayıda kişi yaralandı.
Hayır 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 çarpma. Çarpma çarpma.
Araç bir. Araç iki. Araç üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz.
Feci kaza dün akşam Gebze'de E beş karayolunda yaşandı. Seyir halindeki bir kamyon havalandırma kapağı taşıyordu. Ancak iddiaya göre kapak bağlanmamıştı. Bir anda kamyondan yola düşüp zincirleme kazaya neden oldu. Öndeki araç kapağa çarpmamak için durdu. Peş peşe toplam sekiz araç birbirine girdi.
Hayır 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 çarpma. Çarpma çarpma. Çıkmayın sakın çıkmayın sakın sakın.
Araçlar büyük hasar aldı. İçlerinde mahsur kalanlar vardı. E beş karayolu trafiğe kapandı.
Dört.
Olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi.
Beş.
Abi iyi misiniz?
Yaralılar kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alındı. Birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Araç üç. Dört. Beş.
Kazaya karışan araçlar bir süre sonra otobandan kaldırıldı. E beş karayolu yeniden trafiğe açıldı. Olayla ilgili inceleme başlatan polis kazaya sebep olan sürücünün bulunması için çalışma başlattı.
Nereden ne koptu hocam?